Olayın başlama anı. Arkadaşım Enes Batur'un arabasını görüyor. Enes Batur içeride. Hemen beni cep telefonuyla arıyor ve serüvenimiz başlıyor.
Efendim? Ne? Enes Batur'un evi mi? Ankara'da. Ankara'da Enes Batur'un evi. Nerede tam? Tam olarak nerede? Ha, Paşa Caddesi. Tamam, o kavşağı biliyorum. Kavşağı biliyorum. Tamam, o Ankara göbeğinin oradaki kavşak. Tamam. Evet.
Lütfen. Zorluk, zorluk çıkarmayın lütfen.
Kamera... Siz kimsiniz? Bir saniye.
Ben güvenliyim. Buranın güvenliyim ben.
Tamam.
Kamerayı kapatın.
Arkadaşlar gerçekten yoruldum. Yoruldum. Bayağıdır yürüyorum. Kaç saattir yürüdüğüm inanın ben de tahmin edemiyorum. Ama çıktığım yokuşlar ve ee, yorgunluklar diyebilirim. Yani bayağıdır <laughs> yürüyorum ama ulaşacağız inşallah. Bunları sizin için yapıyorum. Sizin için Enes Batur'un evini keşfedeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi Enes Batur'un evini buldum. Evet. Hazırlandık işte. Şu an Enes Batur'u göreceğiz. Bakalım Enes Batur'la ilk sohbet ederiz. Otururuz, kaynatırız. Çay, muhabbet bir şeyler yaparız. Planım bu yani. Bir çay veya içecek ısmarlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yemek de olabilir. Uyusuzluğu da yapabilirim, evet. Bir de yanında oturup bir yemek yersem on numara beş yıldız olur arkadaşlar. Gidiyorum. Merhaba.
Merhaba, siz kimsiniz?
Ben Enes Batur'un evini arıyorum onu.
Kamerayı kapatır mısınız? Burada çekim yapmak yasak beyefendi.
Siz, siz kimsiniz?
Ben buranın güvenliyim lütfen bak. Çekim yapmak, çekim yapmak yasak.
Ya Enes Batur için tamam, Enes Batur için şu an.
Bak, güç, güç kullanacağım.
Tamam, Enes, Enes Batur arıyorum bir saniye.
Enes Batur yok burada. Yok burada, yok burada. Çekim yapmak yasak.
Ama bak siz zor dokunmayın bana. Bana bir saniye.
Çekim yapmak yasak.
Bana dokunmayın, bana dokunmayın.
Çekim yapmak yasak kardeşim.
Ya bana dokunmayın lütfen.
Kamerayı kapatır mısın?
Tamam, bana dokunmayın bir saniye.
Kamerayı kapatır mısın?
Enes Batur'un evini arıyorum.
Enes Batur.
Güvenlikle görüştüm. Enes Batur'un burada olmadığını e, söyledi bana. İstanbul'da olduğunu söyledi. Ben tabii ki inanmadım ama. Büyük ihtimal gelen birisi olursa e, İstanbul'da olduğunu söylemesini istedi güvenliğim bence. E, ama olsun. E, sonuçta emek ettik, baktık, uğraştık. Enes için arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.